Herkese merhaba arkadaşlar. Unutulmaz Lezzetler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir e, dana ciğer kavurma yapacağız. Gördüğünüz gibi ciğerimiz bu. Ciğerimizi şimdi kuşbaşı şeklinde doğrayacağız. Şu parçasını alayım. Şu parçayı. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi ciğerimizin üstünde zar var. Bu zarı mutlaka almamız lazım. Arkadaşlar temizlediğimiz ciğerimizi, zarını ayıkladığımız ciğerimizi şimdi kuşbaşı şeklinde doğramaya başlıyoruz. Şöyle şerit şerit keselim. Gibi. Ciğerlerimizi şöyle küp küp doğruyoruz. Ve doğradıktan sonra bu şekilde doğradıktan sonra güzelce yıkıyoruz. Kanı gidene kadar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ciğerimizi yıkadık. Şimdi süzülmesini bekliyorum. Birkaç saat bu şekilde beklemesi lazım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ciğerimizin suyu iyice aktı. Şimdi bunun marine işlemine başlayacağız. Arkadaşlar kabımızı yıkadık güzelce. Tekrar ciğerimizi içine boşaltıyoruz. Şu şekilde. Arkadaşlar ciğerimizi kabımıza aldık. Şu şekilde bir çay bardağı zeytinyağı ilave ediyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz ve son olarak da yaklaşık bir çorba kaşığı kadar da kekik. Bunu güzelce karıştırıyoruz. Bu şekilde marine ettiğimiz ciğerlerimizi tam yirmi dört saat dinlenmek üzere dolabımıza alıyoruz. Arkadaşlar pişirme işleminde görüşürüz inşallah. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ciğerlerimiz tam yirmi dört saat boyunca dolabımızda dinlendi marine işleminden sonra. Şimdi ısınan wok tavamızın içine ciğerlerimizi döküyoruz. Marine edilmiş ciğerlerimizi. Bismillah. Arkadaşlar ciğerlerimizi fazla kurutmayacağız. Ciğerlerimiz sulu kalması lazım.
Arkadaşlar e, ciğerimiz pişmeye yakın bir şekilde baharatımı atacağım. Şöyle gördüğünüz bizde karışık baharat var. İsteyen istediği baharat atabilir. Şu şekilde karıştıracağım onu da. Şöyle. Arkadaşlar yarım bağ kadar maydanozu da içine atıyoruz son olarak. Birazcık çevirdikten sonra ciğerimiz hazırdır. Arkadaşlar ciğerimiz pişti. Şimdi sunum tabağımızı alıyoruz. Sulu bir şekilde bıraktım ciğerimizi. Serviste görüşmek üzere inşallah. Arkadaşlar soframız hazır. Sunumumuz bu şekilde. Burada çiğ köftemiz var, marulumuz var, turşumuz var, yoğurdumuz var, sumaklı kırmızı soğanımız var, mor soğanımız var. Arkadaşlar size şöyle göstereyim. Burada ciğerimizin yanında sıcak meze olarak bunu hazırladık. Patatesimiz, şöyle çeri domatesimiz ve arpacık soğanımız şu şekilde. Lokum gibi. Şimdi size dürüm yapacağım. Bu da dükkanda yapmış olduğumuz lavaşımız. Şu şekilde göstereyim size. Bunu şimdi ikiye bölelim. Şöyle tabana ciğerimizi koyalım. Şöyle sulu bir şekilde.
Neyse.
Samet sumaklı soğanı ver.
Buyur abi.
Şöyle alalım abi. Soğanlı, bol soğanlı. Şimdi arkadaşlar arpacık soğanımızdan sıkalım. Şunu alayım. Şu şekilde. Şöyle ikinciyi de alalım. Bu zaten kendiliğinden çıktı. Şöyle yayalım bunu da. Şimdi bu ciğerimiz baharatsız olmaz.
Hemen kimyonumuzu şöyle bol bol.
Bir kimyon se aynen kimyonsuz olmaz. Kimyon serpelim. Acı sevenler için acı pul biber. Şimdi arkadaşlar bunu bir dürelim. Şu şekilde. Şu şekilde arkadaşlar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi tadı muhteşem. Arkadaşlar biz yaptık. Bize afiyet olsun. Bunu yapıp deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bol bol yorum yazmayı, videomuzu paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Sağ üst köşemizde Instagram sayfamızı bırakıyoruz. Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar.
Hoşça kalın, dostça kalın. Vallahi. Bu nedir ya? Ya arkadaş çok güzel ya.